Mustafa Kartoğlu, C H P'ye ödenen hazine yardımı nereye gitti? Deprem vergileri tartışması ile ilgili bir kontra soru saikiyle koymadım bu başlığı. Meramımı anlatayım. Siyasi partiler sadece Türkiye'de değil, dünyada da seçmenden oy aldıkları kadar maddi destek alamazlar. Demokratik devletlerde bunun bilinciyle seçmenin vergilerinden partilere oy oranlarına göre hazineden yardım yaparlar. Türkiye'de siyasi partiler kanununa göre son milletvekili genel seçiminde barajı aşan partilere o yılki genel bütçe gelirleri toplamının beş binde ikisi oranında hazineden yardım yapılır. Barajı aşamayan ancak yüzde üçten fazla oy alan partilere de en düşük yardımı alan partiye göre yardım ödenir. Seçim yılında ise seçim yardımı adı altında ayrıca ödeme yapılır. Tek şart, partilerin bu yardımı sadece parti ihtiyaçları veya çalışmalarında kullanmasıdır. Örneğin iki bin yirmi bütçesinde planlanan gelire göre hazineden bu yıl AK Parti, C H P, H D P, M H P ve İYİ Parti'ye yirmi dört Haziran iki bin on sekiz genel seçimlerinde aldıkları oy oranlarına göre toplam dört yüz on dokuz milyon dört yüz on beş bin lira hazine yardımı ödenecek. Tahminlere göre AK Parti yüz seksen iki nokta iki milyon, C H P doksan altı nokta dokuz milyon, H D P elli milyon, M H P kırk yedi nokta beş milyon, İYİ Parti'de kırk iki nokta altı milyon Türk lirası yardım alacak. Geçen yıl otuz bir Mart yerel seçimleri nedeniyle AK Parti'ye üç yüz otuz beş nokta beş milyon, C H P'ye yüz yetmiş sekiz nokta beş milyon, H D P'ye doksan iki nokta iki milyon, M H P'ye seksen yedi nokta beş milyon ve İYİ Parti'ye yetmiş sekiz nokta beş milyon T L ödenmişti. Partiler bu parayı genel merkezden yönetir. Sisteme yönelik en ciddi eleştiri de buradadır. Siyaset bilimciler bu yardımın parti teşkilatlarına dağıtımını da esas alan ayrıntılı bir düzenleme öneriyorlar. Ancak bu işin denetimi siyasi partilerin denetimini yapan mekanizmalara bırakılmış durumda. Türkiye'de siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapıyor. Bütün siyasi partiler de bu denetimin sonucunu güvenilir buluyor. Şimdi bu yazıyı başlık cümlesine devam ederek yazabilirdim. Milyonları oluşturan sıfırları eski parayla diye katrilyonlara yuvarlayarak büyütebilirdim. Bu parayla kaç köprü, kaç deprem konutu, kaç havalimanı yapabileceğini kıyaslardım. Yetmedi, kaç yoksulun karnının doyurulabileceğini, kaç öğrenciye burs verilebileceğini eklerdim. Sonra da kalem kalem anlatın, nereye gitti bu para diye sorardım. Vatandaşın vergisini takip ediyorum derdim. Demedim. Çünkü partiler bu parayı önce genel merkez mantığı ile kullansa da birilerinin cebine indirmezler. Denetimi de fiş fiş yapılır. Her şeye rağmen işleyen bir sistemdir. Devletin vergilerinin nereye nasıl harcandığıysa daha fazla kurumsal mekanizmanın kontrolündedir. Özellikle Maliye, Sayıştay gibi kurumlardan gelen siyasiler bunu iyi bilir. Örneğin deprem vergisi denilen şeyin zaten deprem vergisi olmadığını da en iyi onlar bilir. Devlet de o günden bu yana gerek deprem veya afet zararlarının karşılanmasında, gerekse afetten korunmada o verginin çok üzerinde harcama yaptı. Bunlar açıklandı. Ancak bu açıklamalar bile başka tartışmalara malzeme olarak kullanıldı. Zira deprem vergilerini soranlar cevap beklemiyorlardı. Sizce ben de başlıktaki soruyu uzatsam ve cevap da beklemesem ahlaki mi olurdu? Pekin Büyükelçimiz Emin Önen'e alkış. Çin'in Wuhan kentinden yayılan ölümcül koronavirüsünden kaçan Türk vatandaşlarını Ankara'ya getirmek tek kelimeyle müthiş bir iştir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk bilgileri alır almaz verdiği talimat üzerine Dışişleri, Sağlık ve Milli Savunma Bakanlıkları çok kısa sürede büyük bir operasyon yaparak hepimizi gururlandırdı, güven verdi. Dev askeri uçağın ölümcül virüse karşı tam donanımlı bir uçan hastaneye dönüştürülmesi, uçağın Çin'e gidişi, Moğolistan'a sorunsuz yakıt ikmali yaparak Ankara'ya gelmesi, Ankara'da yolcuların bir kez daha kontrolden geçirildiği mobil laboratuvarlar kurulması ve bir karantina hastanesi hazırlanması. Diplomatik ve bürokratik işlemlerde titizlikleriyle bilinen, hatta Doğu Türkistan konusu nedeniyle Türklere ayrı bir hassasiyet gösteren Çin makamlarıyla bu trafiğin yönetilmesi. Planlama tıkır tıkır işledi. Türkiye'nin Pekin Büyükelçisi Emin Önen, Çin'de iş yapmış bir iş insanı, milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı başdanışmanı geçmişi olan bir sivil diplomat. Salgının doğru teşhisi ve Türk vatandaşlarının durumu hakkında Ankara'yı bilgilendirmede, kritik bölgelerdekileri ve ayrılmak isteyenleri belirlemede, hazırlamada, Çin makamları ile eş güdümü sağlamada görevini layıkıyla yaptı. Söylemezsek adaletsizlik olur.